Sosyal medya fenomeni Danla Bilic paylaşımlarıyla gündemde kalmaya devam ediyor. Bilic, sosyal medya hesabından Seren Serengil'i eleştiren bir paylaşımda bulunması üzerine sessiz kalmayan Serengil ağır bir göndermede bulunarak, "Köpeğim bile sizden ünlü" dedi. Danla Bilic, resmi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, "Seren Serengil herkesi tanıyor ama kimseyi tanımıyor mu? Mükemmel ifadelerini kullandı.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Danla Bilic'in sosyal medyada paylaştığı yazıyı gören Seren Serengil, durumu sessiz kalmadı ve karşılık verdi. Seren Serengil'in paylaştığı hikayede, "Seren Serengil önemli şahsiyetleri tanır. Noynoy bile sizden ünlü. Nerenizi tanıyayım?" ifadelerini kullandı. Danla Bilic'in attığı tweet'i kısa süre sonra sildiği görüldü. Serengil ve Bilic arasındaki polemik geçtiğimiz günlerde yapılan Altın Kelebek Ödül Töreni'ne dayanmakta. Pantene Altın Kelebek Ödül Töreni'nde Çağlar Ertuğrul'un Tamer Karadağlı'ya gönderme yapmasını eleştiren ve aldığı ödülü hak etmediğini belirten Bircan Bali'nin "Çağlar Ertuğrul kim desem tanır mısın?" sorusuna Serengil'in "Yok" demesi sosyal medyada en çok konuşulanlar arasına girdi. Serengil'in önceki yıllarda yer aldığı bir magazin programında Çağlar Ertuğrul ile sohbet ettiği görüntüler ortaya çıkınca sosyal medyada viral oldu. Üç Kuruş dizisinde bir roman kızını canlandıran Aslıhan Malbora soyadıyla ilgili hayatı boyunca sıkıntı çektiğini, özellikle lise yıllarında kendisini tobakko dükkanı gibi hissettiğini anlattı. Oyuncu Aslıhan Malbora şu sıralar kariyerinin en parlak günlerini yaşıyor. Genç oyuncu, hem Show T V'nin kısa sürede sevilen iddialı dizisi üç Kuruş'ta hem de Gendi Vital platformunda yayınlanan Etkileyici dizisinde izleyici karşısına çıkıyor. Üç Kuruş'ta Uraz Kaygılaroğlu ve Ekin Koç gibi isimlerle birlikte rol alan oyuncu, Etkileyici'de ise Bertan Aslani ile başrolü paylaşmakta. Her iki dizide de Leyla karakterini canlandıran oyuncu sosyal medyadan gelen soruları yanıtladı. Aslıhan Malbora, soyadınız çok havalı, değiştirdiniz mi sorusuna verdiği cevapla dikkat çekti. Soyadının doğduğu andan itibaren Malbora olduğunu belirten oyuncu, soyadımı seviyorum ama özellikle lise yıllarında ne çektim soyadımdan, o kadar çok tütün ve tütün mamulleri lakabım vardı ki bir ara adımı unuttum, kendimi tobakko dükkanı zannetmeye başladım, şeklinde konuştu. Gıda mühendisliği okuyan Aslıhan Malbora, kimya mühendisliğini ise oyunculuk yapmaya başladıktan sonra yarıda bıraktığını ifade etti. Malbora, rakamlarla aram iyidir, oyuncu olmasaydım mühendis olup akademik kariyer yapardım, dedi. Üç Kuruş'un setinde çok eğlendiğini ve oyuncu arkadaşları ile çok iyi anlaştığını belirten Aslıhan Malbora, canlandırdığı Leyla karakteriyle benzer yönleri sorulduğunda ise, ikimizin de hayat enerjisi çok yüksek, yanıtını verdi.
Kozmetik markası kuran ve kazancını kendine harcayan Selin Ciğerci, geçtiğimiz sene beş milyon T L'ye aldığı aracını yeniledi. Ciğerci, Türkiye'de sadece bir tane bulunan yeni arabası için on üç milyon Türk lirası ödediği öğrenildi. Geçtiğimiz Eylül ayında Gökhan Çıra ile boşanan Selin Ciğerci, bu sefer de lüks harcamalarıyla adından söz ettiriyor. Fenomen olduktan sonra kozmetik markası kurarak güzellik merkezleri açan Ciğerci, yeni arabası için de kesenin ağzını açtı. Geçtiğimiz yıl beş milyon Türk lirası değerinde bir Rolls Royce satın alan Ciğerci, otomobilini yeniledi. Ciğerci, bu kez Rolls Royce model aracı için on üç milyon Türk lirası ödedi. Ünlü ismi, Türkiye'de sadece bir radet olan aracını özel olarak tasarlattı. Şöhretini ticarete döken Selin Ciğerci, geçtiğimiz aylarda sekiz milyon Türk lirası vergi ödeyerek adından söz ettirmişti. Arabalara olan tutkusuyla bilinen Selin Ciğerci, dört virgül dört milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından lüks araçlarını paylaşmayı da ihmal etmiyor. Her anını takipçileriyle paylaşan Ciğerci, birbirinden lüks araçlarının önünde de pozlar veriyor.